Bafra Gençlik Merkezi YouTube kanalının değerli takipçileri, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Rabbimize hamdolsun ki bir mübarek iklimin daha içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif'in gölgesi hamdolsun üzerimize düştü. Bu manada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle ve duasıyla Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belli'na Ramazan diye dualar ediyoruz. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif'e eriştir diyoruz. Geçen sene Ramazan ayı içerisinde Covid-19 salgını sebebiyle fiziki manada sizlerle bir araya gelemedik, sizlerle kucaklaşamadık. Biz de bu ayrılığa bir nebze olsun son verebilmek adına, bu ayrılığı giderebilmek adına sizlerle Tarihte Ramazan isimli programımızla bu kanalda her hafta beraber olmaya çalıştık. Ümidimiz Rabbimizden 2021 yılı Ramazan ayında sizlerle beraber olmak, fiziki noktada, fiziki manada sizlerle kucaklaşmaktı. Fakat nasip olmadı. İmtihanımız devam ediyor. Bizler baktık ki bir araya gelemeyeceğiz. 2021 yılı içerisinde de inşallah Ramazan ayında gene bu kanal üzerinde Ramazan-ı Şerif'te her güne bir ayet, bir hadis, bir dua isimli programla bu sefer her gün sizlerle birlikte olmayı ümit ediyoruz. Rabbimizden niyazımız odur ki Ramazan-ı Şerif'in gölgesinin üzerimizde olduğu şu günlerde sağlık, sıhhat içerisinde hep beraber Ramazan-ı Şerif'e erişiriz ve bir nebze olsun ayrılığımızı her gün bu kanalda bir ayet, bir hadis ve bir dua okuyarak gidermeye çalışırız. Bu manada Rabbimiz hepimize sağlık, sıhhat ve afiyet versin diye temennide bulunuyor ve Ramazan-ı Şerif'te burada sizlerle buluşmayı ümit ediyorum. Kalın sağlıcakla.